Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 15 Kasım'da doğanların özellikleri. 15 Kasım'da doğanlar, Akrep Burcu'nun derin, sezgisel ve dönüşümcü doğasını taşırken, numerolojik olarak 15 sayısının getirdiği yaratıcılık, manyetizm, duygusal çekim gücü ve uyum enerjisini de içlerinde barındırırlar. 15 sayısı, 1'in liderliği, 5'in değişim ve macera enerjisiyle birleşerek, 1-5-6, 6'nın uyum, sevgi, koruma ve denge enerjisine ulaşır. Bu nedenle 15 Kasım doğumluları hem Akrep'in güçlü sezgilerine hem de sosyal zeka, yaratıcılık ve insanlarla doğal uyum sağlayabilme yeteneğine sahiptirler. Bu kişiler, Akrep Burcu'nun getirdiği içsel gücü, sezgisel zekayı ve derin analitik yeteneği, 15 sayısının sanat, güzellik ve ilişkilerde denge kurma enerjisiyle birleştirerek, hem çekici hem de etkileyici bireyler haline gelirler. İnsanlarla kolayca iletişim kurabilir, duygusal zekalarıyla ortamı hissedebilir ve insanların neye ihtiyacı olduğunu sezgisel olarak anlayabilirler. Girdikleri her ortamda dikkat çekerler ve genellikle karizmatik, zarif ve ilgi çekici olarak algılanırlar. Ancak bazen fazla duygusal olabilir, başkalarının dertlerini kendi sorunları gibi üstlenebilir veya aşırı romantik düşünceler içinde kaybolabilirler. 15 Kasım doğumlularının en büyük motivasyonu, insanlarla uyum içinde olmak, yaratıcı enerjilerini ortaya koymak ve çevrelerine güzellik, estetik ve duygusal denge getirmektir. Onlar için başarı, yalnızca bireysel kazanımlarla değil, aynı zamanda sevdikleriyle sağlam bağlar kurarak, sanat, estetik veya duygusal bütünlük yoluyla dünyaya katkı sağlamakla ilgilidir. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, harika sanatçılar, müzisyenler, yazarlar, terapistler, moda tasarımcıları veya sosyal hizmet uzmanları olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. 15 Kasım'da doğanlar, dışarıdan bakıldığında hem gizemli hem de sıcak ve çekici bireyler olarak algılanırlar. Akrep'in sezgisel zekası, 15 sayısının duygusal denge, uyum ve sanat enerjisiyle birleştiğinde, son derece yaratıcı, romantik ve sosyal açıdan etkileyici bir kişilik ortaya çıkar. İnsanların ruh hallerini çok iyi anlarlar ve ortamın enerjisini kolayca hissedebilirler. Sanatsal ve estetik konulara doğal bir eğilimleri vardır ve genellikle güzel şeylerden etkilenirler. Ancak bazen aşırı duygusal olabilir ve olayları gereğinden fazla kişisel algılayabilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde tutku, romantizm ve uyum ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve sadakat değil, aynı zamanda estetik bir uyum, güzel anlar paylaşma ve duygusal bağlılık beklerler. Onlar için aşk, yalnızca romantik bir duygu değil, aynı zamanda birlikte büyüme, ilham alma ve sanatsal veya ruhsal bir birliktelik oluşturma sürecidir.
Eğer bir ilişkide dengesizlik, ihmal veya yüzeysellik hissederlerse, hızla ilgilerini kaybedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı güven, estetik uyum ve duygusal derinliktir. Partnerleriyle birlikte özel anlar yaratmak, birlikte sanatsal veya entelektüel bir paylaşım içinde olmak ve duygusal olarak tatmin edici bir bağ kurmak isterler. Ancak bazen fazla duygusal olabilir ve ilişkilerinde aşırı romantik beklentiler içine girebilirler. Daha fazla gerçekçilik geliştirmeleri, ilişkilerini daha sağlıklı hale getirecektir. Sevdiklerine karşı oldukça şefkatli, zarif ve ilham verici bireylerdir. Onların mutluluğu için büyük çaba harcar, sanatsal yönleriyle hayatlarına renk katar ve duygusal olarak onları desteklerler. Ancak bazen fazla hassas olabilir ve başkalarının ruh hallerinden çok fazla etkilenebilirler. Kendi duygusal sınırlarını belirlemeleri, sevdikleriyle daha dengeli ilişkiler kurmalarına yardımcı olacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. 15 Kasım doğumluları, analitik zekaları ile sezgisel bilgeliği mükemmel bir şekilde dengede tutabilen bireylerdir. Olayları yalnızca mantıksal olarak değerlendirmekte kalmaz, aynı zamanda sezgileriyle ve sanatsal bakış açılarıyla analiz ederler. Akrep burcunun getirdiği içgüdüsel zekayı, 15 sayısının duygusal derinlik ve sanatsal ifade enerjisiyle birleştirdiklerinde, son derece yaratıcı, ilham verici ve duygusal olarak hassas bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın estetik, sanat ve duygusal tarafını keşfetmek isteyen bireylerdir. Sezgileri son derece güçlüdür ve genellikle insanların niyetlerini ve olayların perde arkasındaki anlamlarını hissedebilirler. Sanat, müzik, tiyatro, moda, psikoloji, edebiyat veya spiritüel alanlara ilgi duyabilirler. Ancak bazen fazla duygusal olabilir ve olayları objektif bir şekilde değerlendirmekte zorlanabilirler. Eğer sezgilerini daha dengeli bir perspektifle birleştirebilirlerse, büyük bir içsel farkındalık yakalayabilirler. Bu bireyler, genellikle sanat, müzik, moda, edebiyat, tasarım, psikoloji, sosyal hizmetler veya terapistlik gibi insanlarla ve yaratıcılıkla iç içe mesleklerde başarılı olurlar. Dünyaya katkı sağlamak, insanlara ilham vermek ve onların duygusal farkındalığını artırmak onlar için en büyük tatmin kaynağıdır. Ancak bazen fazla duygusal olabilir ve olayları kişisel algılamaktan kaçınamayabilirler. Daha fazla duygusal dayanıklılık geliştirdiklerinde, hem bireysel hem de mesleki anlamda daha huzurlu olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri.
Duygusal hassasiyet, insanların söylediklerinden veya yaptıklarından çok fazla etkilenebilirler. Daha fazla duygusal dayanıklılık geliştirmeleri gereklidir. Aşırı romantik beklentiler, ilişkilerde bazen aşırı romantik beklentilere girebilir ve hayal kırıklığı yaşayabilirler. Daha gerçekçi olmaları faydalıdır. Başkalarının duygularını fazla içselleştirme, insanların duygusal enerjilerini çok fazla üzerlerine alabilirler ve bu onları yorabilir. Dengeli kararlar alma, sezgileri güçlüdür, ancak bazen olaylara fazla duygusal bakabilirler. Mantık ve duyguyu dengelemek önemlidir. Güçlü yönleri. Sezgisel ve bilge, insanları ve olayları derinlemesine anlayabilir ve doğru analizler yapabilirler. Sanatsal ve yaratıcı, sanat, müzik, edebiyat gibi alanlarda başarılı olabilirler. Karizmatik ve etkileyici, insanlarla kolayca bağ kurabilir ve ilham verici konuşmalar yapabilirler. Zarif ve uyumlu, estetik anlayışları gelişmiştir ve güzellikten etkilenirler. Duygusal ve ruhsal güçlü, sezgileri ve duygusal zekaları yüksektir. Sembolizm ve elementler. Element, su, akrep etkisi. Gezegen, Mars, Venüs, tutku, sanat, güzellik, denge. Numeroloji, 15-6, ahenk, sevgi, koruma. Taşları, gül kuvars, sevgi ve uyum, ametist, ruhsal farkındalık, lapis lazuli, bilgelik. Ruhsal hayvanları, kuğu, zarafet ve güzellik, yunus, neşe ve sezgisel zeka. 15 Kasım'da doğanlar, sezgisel zekaları, sanatsal yetenekleri ve çekici enerjileriyle hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer sezgilerine güvenerek daha fazla duygusal denge geliştirmeyi öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha tatmin edici bir yol izleyebilirler.